İşte bu parça ile başladım size içten gelen konuşmamı. Söyle yadında mı? Çok güzel Azerbaycan bestekarı Ələkbər Tağıyevin bu şarkısı. Söyle yadında mı? Evet, 40 yıl geçti. 40 yıl bundan önce bu güzel ülkeye geldim. Anavatan Azerbaycan. Ve bu 40 yıl içerisinde bu ülke bana ata vatan oldu. Bu 40 yıl içerisinde yüzlerce konser, temsiller, yeni insanlar, dostlar, arkadaşlar, seyircim beni konserden konsere alkışlayan o fedakar, o inanılmaz kalbi temiz benim seyircilerim. 27 yaşında, 1981'in Aralık 2'sinde bu güzel memlekete ayak bastım. Yaş 67, 2 Aralık. Ne mutlu bana ki bu güzel hayatımı yaşadım. Ve en önemlisi iki kardeş ülkeyle, iki kardeş sanatla, medeniyetle, kültürle elimden geleni işleri yaptım.
Viyana'da, Almanya'da, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde, bu güzelim Türkiye'nin birçok illerinde, kentlerinde, kasabalarında, okullarda yüzlerce konser verdim. Azerbaycan bestecisi Üzeyir Hacıbeyli'nin Arşınmalar Olmasın Bu Olsun, Fikret Emirov'un Bin Bir Gecesi, Arif Melikov'un İki Yürek Dastanı, Ferhat'la Beşir'in, Qara Qarayev'in eserleri, Hacıbeyli'nin eserleri, Süleyman Eleskerov'un eserleri hepsi güzelim Mersin'de, Ankara'da ve ülkenin birçok güzel güzel kentlerinde seslendi. Mutluyum, hoşbahtım ki insanlara o güzelliği, o inanılmaz sanatın renklerini sahnelerde bağışladım. Hepinize canı gönülden teşekkür ederim. Beni hatırlayan, beni kalpte tutan dostlarıma, arkadaşlarıma, sanatçılarıma, herkese sağ olun, var olun. İnşallah 40. Yılımı yok, 50. Yılımı da sizlerle paylaşacağım. Çünkü kalbim sizlerle. Kalbim sizlerle beraber. Var olun.